Merhabalar, ben Doktor Dastan. Bugün orta kulak enfeksiyonlarını anlatmak istiyorum. Orta kulak enfeksiyonları dış kulak yolu enfeksiyonunun aksine daha çok kış aylarının hastalığıdır. Bu da enfeksiyonun çıkış sebebiyle alakalıdır. Orta kulak enfeksiyonları genellikle üst solunum yollarındaki mikropların enfeksiyonun östaki borusu aracılığıyla orta kulağa taşınmasından kaynaklanmaktadır genellikle. Bu da kış aylarında doğal olarak daha sık gözüktüğü için kış aylarında daha çok görüyoruz ve özellikle çocuklarda daha sık görüyoruz. Çocuklarda bahsettiğimiz östaki borusu tam gelişmemiş oluyor. O, onun korunma mekanizması zayıf oluyor. Bir ikincisi çocuklardaki bağışıklık sisteminin de daha tam oturmamış olması nedeniyle ve çocukların daha sık erişkinlere göre daha sık grip, nezle atlatmaları e, sebebiyle çocuklarda orta kulak enfeksiyonlarını daha sık görmekteyiz. Genellikle çocuk aile E, grip nezle olur. Arkasından kulak ağrımaya başlar. Grip nezlesi iyileşmeye başlamışken kulak ağrımaya başlar. O şekilde geliyorlar. E, hatta bazen şiddetli kulak ağrısı oluyor. Çocuklarda sonrasında ağrıdan sonra kulağında akıntı, kanlı akıntı bazen geliyor. Ondan sonra işte doktora panikleyerek geliyorlar ama o sırada kulağındaki ağrısı genellikle geçmiş oluyor. Ee, onun da sebebi aslında basit. Orta kulağındaki, orta kulak bu arada kapalı bir alan olduğu için Ee, içeride iltihap toplanıp kaçacağı yer bulamayınca kulağa girip ağrı yap, yapmaktadır. Ondan sonra kulak zarını patlatıp dışarıya doğru akmaya başlayınca çocuk hasta rahatlıyor genellikle. Böyle ağrısı azalıyor, ateşi varsa ateşi düşüyor, kendisi rahatlıyor ama kulağındaki akıntı ve kanlı akıntıyı aile görünce de genellikle panikleyip o zaman doktora gitmeye başlıyorlar. Geldiği zaman zaten çocukların keyfi yerine gelmiş oluyor bizim bize geldiği zaman ama özellikle çocuklar işte kulak zarındaki yırtıklığı bahset anlattığım zaman tabii aile panikleyebiliyor. Ee, biz de işte onu anlatırız. O korkulacak bir şey değil. Kulak zarı kendini onaran bir yapıdadır. O e, zarın yırtılması aslında normal bir şey. Ee, yaklaşık bir, bir hafta maksimum bir on gün içerisinde o zar kendi kendine onardığını anlattığım zaman genellikle aile rahatlıyor. Tedavimiz genellikle sistemik antibiyotik ve iltihap sökücü ilaçlardan oluşmaktadır. E, tedavisini verdikten sonra genellikle bir, bir hafta on gün sonra kontrole çağırıyoruz. Genellikle on gün içerisinde rahatlıyorlar. Ama uzun süre yaklaşık bir iki hafta belki üç hafta kadar kulağında tıkanıklık hissi sürebiliyor. Bundan korkmamasını tavsiye ediyoruz. Peki orta kulak enfeksiyonlarını nasıl önleriz? Grip olmamaya çalışırız elimizden geldiği kadar. Çünkü özel bir korunma yöntemi açıkçası yoktur. Sağlıklı günler dilerim.